Merhaba, bugün size Gamze'nin makyajını seslendiriyorum. İlk önce kapatıcı sürüyorum.
Nerede
Tabii ki her yerimi süreceğim çünkü sivilceler var yüzümde.
Aa, şöyle güzel
Neyse, tabii ki de süreceğim. Fondötenimizi sürüyoruz.
Ama
Çok tatlı olacağım. Son çok güzel olacak bence.
Bütün ben dayı
Sonra farımızı sürüyoruz.
Kolay güzel de bilmiyor yani.
Farı bu arada en sevdiğim işlem fardır. Neyse, ben bir maskara kadınıyım. Maskara sürüyorum. Gözlerimin altına ışıltı verip sonra da kalpli alnımızı yapıyorum. Çünkü çok seviyorum.
İzle yavrum
Sonrasında da burnumuzu ışıltacağız.
İzle kamayı da.
Işıltadık. Çok güzel oldu bence. Sonra dudağımızı çerçeveliyoruz. Sonra glossumuzu sürüyoruz.
Ya ne olursa.
Sonrasında da göz yanlarımıza güzel bir boncuk.
Bana bile bir araba çok yavrum.
Sonrasında bu kadar öptüm. Çok güzel olduk. Sizi seviyorum. Merhaba, bugün sizlerle Sıla'nın makyajını seslendiriyoruz. İlk önce nemlendiricilerimi güzelce yüzüme sürüyorum ki yüzümde sivilceler olmasın. Şimdi kapatıcı süreceğiz. En güzeli bu arada, en sevdiğim kapatıcıyı size gösteriyorum bu arada nasıl olduğunu, siz de alın. Sonra yanlarımıza kontür geçiyoruz. Kontür çok ışıltılı bu arada. Sonrasında da işte farımızı falan sürüyoruz. Maskara sürüyorum, en sevdiğim. En sevdiğim. Bu arada size öneriyorum, o maskarayı alın, çok güzel. Dudağımızı çerçeveliyoruz ve çok güzel olacağız, inanıyorum. Sonra da glossumuzu sürüyoruz. Çok güzel. Seviyorum. Selam. Şimdi sıra Feride'de. Feride'nin makyajını seslendiriyoruz. İlk önce kiprikten başlayalım.
Elimde cezaevinde.
Sonrasında gözden başlayacağım çünkü eğer gözden başlamazsam, çünkü simli falan bir şeyler sürdüğümüzde yüzüne dökülür diye çok korktuğum için fardan başlamak istedim.
Cezaevinde.
O zaman başlıyoruz. Şimdi yüze, yok daha gözdeyiz, pardon. Şeylerimizi sürüyoruz işte, boş verin adını falan unuttum. Nemlendiricimizi yüzümüze sürüyoruz. Kapatıcılarımızı sürüyoruz. Fondöten gibi yaydım neyse. Kapatıcımızı sürdük. Sonrasında da işte kontür geçiyoruz. Sonra bunları güzel güzel yediriyoruz. Yani hamur gibi yediriyoruz diyebilirim. Neyse. Sonrasında işte krem gibi bir şey işte bu arada unuttum. Neyse sürdüm. Ben böyle konuşmaları beceremiyorum. Neyse. Burnumuzu işte küçültüyoruz. Sanki <laughs> bilmiyormuş gibi. Sonra kapatıcıyı sürüyorum aramada tabii ki güzel dursun. Sonra pudra, sonra anlık tabii ki de anlık. Ay dilimi uzatıyorum. Ay neyse, sonra ışıltı veriyorum. Ay çok güzel olacağım kesin. Bu ablaya ben çok güveniyorum. Sonra pudramızı güzelce sürüyoruz. Ay çok güzel olduk. Aşık oldum kendime resmen.
Neyse bu kadar. Bay bay. Evet, sıra Cemre Solmaz'da. Şimdi Cemre Solmaz'a yapıyoruz. Gözlerimizi güzelce yapıyoruz. Galiba Cemre düğüne gidecekmiş sanırım. Öyle biliyorum. Öyle söyledi kendisi. Yüzümüze simler mimler yapıyoruz. Kremimizi sürüyoruz. Ay fondöten sürüyoruz. Sonra kapatıcı tabii ki. Ay ben kapatıcıyı çok seviyorum. Niye bilmiyorum. Neyse. Kontür geçelim. Güzel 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 güzel. Sonra alnımızı sürelim, yüce alnımızı. Alttan size Cemre kalp yaptı. Görmediyseniz söyleyeyim. Alnımızı sağ göz yaptık. Sonra pudra, pudra, pudra güzel. Ay ben pudraya da aşığım. Bilmiyorum. Kapatıcı ve pudra benim için harika. Başka bir şey olmasa da olur bende. <laughs> Hey. Şimdi dudağımız dudaksız. Ay çok tatlış oldum. Neyse bu kadardı. Görüşürüz. Seviyorum. Bay bay. Ceren ablamız yakıyor. Neyse hadi bir yapalım. Kaşlarımızı güzelce size yeni aldığım ürünleri ilk kez sizle birlikte deneyeceğim. Şimdi bu güzel kapatıcımı sürüyorum. Oh oh. Yediriyoruz işte göz altımıza dikkat ederek tabii ki. Anlık sürüyoruz. Sonra burnumuzu işte bir şeyler bir şeyler bir şeyler boş verin. Sonra far sürüyoruz. Yani iki gözümü de süreceğim tabii ki. Sonra maskara. Biz maskara kadınlarıyız arkadaşlar. Maskara yoksa biz yokuz. Neyse kikomuzu da sürelim. En sevdiğim rengi. Sonra işte eyelinerımızı da sürelim. Çok güzel olduk. Seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Pınar'ı koymayacağım düşündünüz değil mi? Bu akım Pınar'sız olmaz. Evet. Şimdi kremlerimizi oh boca ediyoruz böyle. Oh, oh, mis mis. Yüzümüzde güzel yediriyoruz. Oh böyle boğaz altlarıma sürelim. Oh, mis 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 mis. Evet bazımızı aldık. Bazımızı sürüyoruz. Çok güzel. Ay dibine kadar batıracağım. Hiç ille de bitireceğim bunu. Neyse. Abime aldırırım ben. Sonra kremimizi. Ay bunun rengi çok güzel. Kil maskesi mi be? Ne bu neyse. Ne önemi var? Ben buldum yüzüme sürerim. <laughs> Ay bembeyaz oldum. Ruh gibi benzedim. Ruha benzedim neyse. Evet kontürümüzü sürelim. Sürdük sürdük sürdük. Oh çok yoruldum ya. Dudağımız niye siyah bilmiyorum ama ben de bilmiyorum. Sormayın bilmiyorum çünkü. Zaten allığımıza da sürelim. Oh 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 pembiş olalım biraz. Sonra farımıza sürelim arkadaşlar. Göz altımıza dikkat edelim tabii ki. Kipriğimizi de kıvıralım. Oh dudağımızı çerçevelelim. Tintimizi de sürelim. Ay çok güzel oldum. Sizi çok seviyorum. Hoş.